Gel Ramazan.
Ya sen de yeni gelin gibi amma naz yapıyorsun kardeşim ya. 2 dakika şu mobilete bak diyorum, anlamıyor musun?
Sabri abi. Bak güzel abim. Düzgün düzgün anlatıyorum sana. 1000 tane araba sırada bekliyor. Hava 40 derece, kulaklarımdan nefes alıyorum. Bir de seninle uğraşmayalım. Senin Sümerlerden kalma motosikletin neresini tamir edeceğim ben ya? Bak işine.
Bakıyorum zaten kardeşim. Ya şunun kaportasını ecik parlatsan, biz de millete havamızı atsak fena mı olur yani?
Hasbinallah. Abi laftan sözden anlamıyor musun sen? Yapamam diyorum. İşine bak diyorum. Kibarca bas git demeye çalışıyorum sana. Bas git.
Söylenme kardeşim, söylenme. Sevabına mı yapıyorsun? 2 vida sıkıyorsunuz, deve yüküyle para alıyorsunuz. Bilmiyoruz mu sanki biz?
Ama sen öfkene yenil diyorsun ya. He? Bayağı öyle diyor. Öyle mi? İyi. Ha. Nereye parlatacağım?
Ha şöyle yola gel kardeşim.
Geldim, geldim.
Ha bak şurası bak bak.
Orası mı? Burası mı? Burası mı?
Ne yapıyorsun sen kardeşim?
Bunu mu parlatacağım? Allah gebertirim seni.
İmdat!
Vallahi boğarım seni.
İmdat! İmdat!
Boğarım seni. Vallahi boğarım seni.
Hadi.
Yürü git lan, yürü.
Abi tamam, Sabri abiyle Sabri abi mi olunur ya? Gel ha. Sakinleş ha. Bu adama sabır mı dayanır?
Ah. Of.
İyi geldi. Veysel'im.
Ne?
Aa, ne oluyor ya, ne bağırıyorsun?
Ha. Gülüm sen miydin, kusura bakma ya. Sabahtan beri akıl fikir bırakmadılar bende.
Görmüyor musun anne? Babam şarja bağlamış yine kendini.
Tüh, şarjda olduğunu bilseydik sonra gelirdik baba.
Şu sarı çakallara bak la. Büyüdüler de babalarına alaya alıyorlar. Akşama evi de var bunun he. Hatırlatırım, evde gösteririm size.
Tamam tamam. Hadi yolda kapışırsınız, biz seni almaya geldik.
Almaya mı geldiniz? Alınmayalım, almayın. Ben almayın. Bak 1000 tane araba bekliyor, Erkan yok. Bütün kişiler bana bakıyor. Sabahtan beri kulağımın arkasını kaşıyacak vakit bulamadım.
Aa, olmaz öyle şey ya, vallahi kabul etmiyorum. Hadi Çağla gelecek, geç kalmayalım.
Ananız bazen saçmalıyor ya. Çağla'nın mevsimi değil zaten şu an.
O Çağla değil baba.
Kenan amcamın Çağla yok mu? O geliyor hastaneden eve.
Ana ben onu unuttum, doğru ha. Ne yapacağız? 1000 tane araba var gülüm.
Veysel Usta, ben ne güne duruyorum burada. Sen gelene kadar çekip çevirme velallah.
Vallahi aslansın Filiz. Tamam, bir şey olursa beni ara o zaman.
Tamam abi, sen merak etme. Hadi görüşürüz.
Veysel'im ya, Erkan dönmedi mi? Kızcağız da buralarda perişan oluyor.
Ya dedim de dinlemiyor. O halinden memnun. Arabadan da anlıyor biraz. Erkan'ın yokluğunu hissettirmesin diye işte. Üstümü değişim geleyim. Şarja bağlamışım he kendimi. He, şarja mı bağlamışım kendimi? Güzel şaka. Aferin. Göstereceğim dönünce ama. Yavaş hayatım.
Aa, Yaşar.
Ya Yaşar ben sana dedim ya. Vallahi dedim hastaneden çıkaracaklar dedim ya.
Allah analı babalı büyüsün doktor bey.
Ay.
Vallahi hık demiş burnunuzdan düşmüş.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Ay. Kız bir de şuna bakayım.
Şey ya uzaktan mı sevsek acaba? Çok yeni çıktık hastaneden.
Doğru.
Ay anam! Ay kurban olurum sana. Ver, ver azıcık ver. Ver, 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 ver bana. Gel yengene gel. Ay kurban olurum. Kurban olurum ben sana. Güzelim şuna bak.
Ulan şunun güzelliğine bak, gözleri gözleri boncuk boncuk onun. Vallahi amca oldum he.
Baba sen zaten amca değil miydin? Ali var, Ramazan Mete var.
Lan oğlum aynı şey mi aynı şey değil. Benim öz abimin şeysi kızı ya o yüzden.
Şey içeride mi sevsek acaba? Yok hayatta vermem. Yengesinde kalacak o. Hadi gel içeri gidelim birlikte.
Gel de izle şuradan. Elif bunları çiğ çiğ katır kutur yer.
E hadi siz de gelin.
Yok. Biz öyle geçerken uğruyorduk. Vallahi Allah analı babalı büyüsün ya doktor bey. Hadi kendinize Yiyecek vallahi Elif bunları.
Hadi hoşça kalın.
Çağla evine mi geldin sen? Hoş geldin evine.
Dur bakayım ben alayım ben. Bana ver bana.
Ben de sevsem, ben de sevsem.
Sırada ben varım.
Hayır.
Şş, çocuklar tamam.
Çağla Hanım, sen bizi amca mı yaptın? E benim güzel kızım. Sen bizi... Bir dakika ya, bir dakika dur. Sen beni amca mı yaptın? O benim güzel kızım, kurban olurum sana.
Aynı Elif. Net Elif bu yani. Aynı, senden hiçbir şey yok. Aynı Elif gibi olmuş.
Ha, görüyorsun değil mi? Yeğenini gördü, 2 dakikada sattı bizi.
Sen annemle konuştun mu ya, dönmeyecek mi?
Vallahi konuştum da bu teyzesinin bir şeyine bir şey mi olmuş, ne olmuş tam anlamadım ya. Bir süre daha buradayım dedi.
Ya biraz Gederli onu boğduydu. Biraz gitsin nefes alsın kendine gelir. Şey, öyle tutmasak mı acaba Veysel?
Benim 2 tane çocuğum var, gözünü seveyim ya. Ama telefon dışı çalıyor.
Ben alayım bebeği.
Ben aldım yenge.
Hay Allah.
Tamam hadi.
Oy ağlayacak, ağlayacak. Bana ben. Ben olurum gel gel. Hadi gidelim çay falan demleriz ya hadi gel.
Bu kim ya? He. He. Bakanlık derken bayağı bildiğimiz bakanlık. Tabii efendim buyurun, buyurun dinliyorum, dinliyorum. Heh. Ziyarete geleceksiniz biz. Tebrik için gelin. Ya buyurun anlamında. Evet. Ha? Evet. Evet efendim. Biz müsaitiz. Müsaitliğimiz var. Buralardayız ya. Hep, ne zaman için planladınız? Bugün. Gelin. Tamam yani buyurun anlamında. Ha, o zaman inşallah bugün diyelim. İyi günler. İyi günler. Nasıl benim bakanlık beni niye arıyor ya?